Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu ödemelerini kabul eden en iyi 5 web barındırma hizmeti. Shiba ile ilgili habere başlarken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Bu 5 web hizmeti şirketi, Shiba Inu ödemelerini kabul etmektedir. Son zamanlarda Shiba Inu, mal ve hizmet alışverişi için popüler bir ödeme yöntemi haline geldi. Köpek temalı madalyonun popülaritesini takiben, kripto ödeme ağ geçitleri, Shiba Inu'yu desteklenen kripto para birimleri listelerine entegre ediyor. İnsanlar uçak yolculuğundan çevrimiçi alışverişe kadar çeşitli hizmetler için ödeme yapmak için Shiba Inu'yu kullandı. İlginç bir şekilde, Shiba Inu ödemelerini kabul eden tüccarların listesi her gün artmaya devam etti. Popüler kripto para birimi ödeme ağ geçidi BitPay, dün bir tweette, kripto meraklılarının artık çok çeşitli web hizmetleri için ödeme yapmak için Shiba Inu'yu kullanabileceğini duyurdu. BitPay yaptığı açıklamada, günümüzde web siteniz için mükemmel etki alanını kapmakta dahil olmak üzere, kripto kullanarak çok çeşitli web hizmetleri satın alabilirsiniz, dedi. BitPay'in yenilikçi çözümleri sayesinde, SHIB kullanarak web barındırma hizmetleri satın almak, parkta yürüyüş yapmak gibi nispeten kolaydır. SHIB ödemelerini kabul eden 5 web kayıt kuruluşu ve etki alanı sağlayıcısı. 5 popüler web alanı sağlayıcısı ve kayıt şirketi, BitPay ile ortaklıklar aracılığıyla Shiba Inu ödemelerini kabul ediyor. Namecheap. 2000 yılında başlatılan Namecheap, web barındırma hizmetleri sunan ICANN onaylı bir alan adı kayıt şirketidir. Şirketin genel merkezi Los Angeles, Kaliforniya'dadır. Namecheap'in dünya çapında 17 milyondan fazla alan adı ile 11 milyondan fazla kayıtlı kullanıcısı vardır. Altushost. Altushost, 2008'de kurulmuş Avrupa merkezli bir web barındırma firmasıdır. Şirketin hizmetlerinden bazıları İsviçre, Bulgaristan, Hollanda, Sırbistan ve İsveç'te alan adı kaydı ve barındırmayı içermektedir. Vultr. 2014 yılında kurulan Vultr, kullanıcılarına standart, güvenilir ve yüksek performanslı bir bulut bilgi işlem ortamı sağlar. Şirket, gelişmiş bulut platformu aracılığıyla altyapı geliştirmeyi basitleştirerek işletmeleri ve geliştiricileri güçlendirmeyi hedefliyor. Vultr'un küresel olarak 28 veri merkezinde stratejik olarak konumlandırıldığını belirtmekte fayda var. HostKey. HostKey BV, müşterilerine giriş seviyesi seçeneklerden yüksek performanslı GPU sunucularına kadar farklı özel web hizmetleri sunan bir web barındırma hizmeti şirketidir. Şirket ayrıca bireyler için özel bulut çözümleri de sunmaktadır.
Gandi. Gandi, teknoloji bilgisi ne olursa olsun interneti herkes için erişilebilir kılmayı amaçlayan bir alan adı kayıt kuruluşu, e-posta ve SSL sertifika sağlayıcısı ve web barındırıcısıdır. Gandi, 20 yılı aşkın süredir web hizmetleri sunma işinde. Kaliteli, profesyonel ve güvenli web hosting hizmetleri sunarak kullanıcıların kalbini ısıtmaya devam ediyor. SHIB kullanarak web hizmetleri için ödeme yapma. BitPay'e göre bu web servis sağlayıcılardan SHIB ile web alan adı satın almak iki şekilde yapılabilir. SHIB ödemelerini doğrudan kripto cüzdanınızdan gönderme. Kripto cüzdanınızdan SHIB ile web hizmetleri için ödeme yapmak için aşağıdaki adımları izleyin. Ödeme sırasında ödeme yönteminiz olarak BitPay'i seçin. Ödemeye başla'ya tıklayın, tüccar ve işlem tutarına bağlı olarak BitPay kimliğinizi doğrulamanız istenebilir. MetaMask, Copay, Trust Wallet vb. Dahil olmak üzere 100'den fazla farklı cüzdan listesinden cüzdan türünüzü seçin. Favori kripto para biriminiz olarak Shiba Inu'yu seçin. Cüzdan uygulamanızdan QR kodunu tarayın veya ödemeyi tamamlamak için satıcının adresini manuel olarak girin. Web hizmetleri için ödeme yapmak için BitPay kartını kullanma. BitPay kartı, 5 sağlayıcıdan veya Mastercard'ı kabul eden diğer herhangi bir sağlayıcıdan web hizmetleri için ödeme yapmak için kullanabilirsiniz. Özellikle bu yöntem, geleneksel banka kartlarınızı kullanarak çevrimiçi mal ve hizmet satın almaya benzer olduğundan en kolay yöntemdir. Web servis sağlayıcı Mastercard'ı kabul ettiği sürece, BitPay kartı kullanarak herhangi bir hizmeti için ödeme yapabilirsiniz. Karta BitPay cüzdan uygulaması aracılığıyla para yatırmanız gerekecek. Tamamlandığında BitPay kartı kullanarak SHIB ile web hizmetleri için ödeme yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.